Bugünkü konumuz preferences, tercihler. Prefer ve would rather tercih etmek anlamına gelir. Şimdi buradaki kurallarımızda prefer isim to isim. Yani bir şeyi bir şeyi tercih etmek anlamına gelecek ifadede kullanıyoruz. Mesela I prefer orange to kiwi. Buradaki tercihimiz ilk ismimiz oluyor. Ben portakalı kiviye tercih ederim. She olduğu zaman she prefers. He, she de biliyoruz ki geniş zamanda s takısı geliyor fiilimize. She prefers Ankara to Istanbul. O Ankara İstanbul'u tercih eder. Eğer prefer'den sonra fiil gelecekse bu fiile mutlaka ing takısı eklememiz gerekir. Verb ing to verb ing ifadesi kullanılır. Verb ing ve verb ing ifadesi kullanılır. Mesela I prefer staying at home to going out on rainy days. Yağmurlu havalarda evde kalmayı dışarı çıkmaya tercih eder. İstersek burada sadece I prefer staying at home on rainy days diyebilirim. Yağmurlu havalarda evde kalmayı tercih ederim. He prefers playing badminton to doing judo. O badminton oynamayı judo yapmaya tercih eder ifadesi olur. Yani burada verb ing, to, verb ing ve nesne ile kullanıyoruz. Would rather'da ise isim ifadesi kullanmıyoruz. Aktivite olması gerekiyor. Would rather verb birinci hali than, araya than ifadesi kullanacağım. Prefer'da to kullanıyordum. Burası than ifadesi kullanıyorum. Yine verb birinci halini kullanıyorum fiilimizin. Would rather'ın kısa olarak yazan de rather olarak görüyoruz. Mesela I would rather stay at home than go out. Ben evde kalmayı dışarı çıkmayı tercih ederim. Araya than ifadesi kullandım ve fiilin birinci halleri geldi. They would rather play football than do homework. Onlar futbol oynamayı, ödev yapmaya tercih ederler. Choose the correct option. They always prefer tea than ya da to coffee ifadesinde prefer'de to ifadesi kullanacağım.
We never play football. We would rather, would rather olduğu için play ifadesi kullanıyorum. Fiilin birinci hali gelecek. Biz basketbol oynamayı, oynamayı tercih ederiz. It is hot today. I prefer, prefer'de verb ing kullanmam gerekiyor. Swimming. Denizde yüzmeyi tercih ederim. They would rather climb mountains. Would rather olduğu için than ifadesi kullanacağız. Than go sailing. My niece prefers, prefers olduğu için burada verb ing kullanacağım. Going. My niece prefers going by car to train. O trene gitme yerine arabayla gitmeyi tercih eder. Bu örneğimizde fiillerimizi yerleştireceğiz. I prefer walking. Prefer, prefer olduğu için ing kullanmam gerekiyor. To running. I'd rather, would rather fiilin birinci hali gelecek. O yüzden direkt hike ifadesi kullanacağım. Than swim. I'd rather wash the dishes than take the rubbish out. I'd rather dive than sunbathe. Do you prefer washing the dishes or cleaning the living room? Sen bulaşık yıkamayı mı yoksa e, oturma odasını temizlemeyi mi tercih edersin? They would rather fiilin birinci hali gelecek. O yüzden eat beef than eat chicken. Burada e, istersek eat ifadesini tekrar kullanmaya gerek olmayabilir. O yüzden bu şekilde parantez yazıyorum. Yani sizi kaldırabiliriz. Çünkü aynı fiil olduğundan dolayı. Aleyna prefers olduğundan da verb ing kullanmam gerekiyor. Staying at home to swimming. I prefer verb ing kullanacağım. Living on farm to living Şurada bir boşluk olması lazım. I prefer living on a farm to living in the city. Yani bir çiftlikte yaşamayı, şehirde yaşamayı tercih ederim. Buradaki living ifadesini de kullanmayabilirim. Çünkü aynı fiil olduğundan dolayı. They prefer going fishing to. Burada da bir birleşme var. Bu ayrılması gerekiyor. To playing golf. The kids prefer eating chocolate to soup. Burada da e, eat fiilini istesem kullanayım, istesem kullanmayabilirim. Yine yazalım. Ama kullanmayabiliriz. Yani çocuklar çikolata yemeyi, çorba yemeye tercih ederler. Complete the sentences. He prefers he prefers orange juice, milk ifadesinde to ifadesi kullanacağım. She likes horror. She would rather watch horror films than animated films. We prefer forest. Prefer olduğu için to ifadesi kullanacağım. Ormanı e, çöle tercih ederiz. They would rather fiilin birinci hali gelecek. Have a motorbike. Onlar bir motosiklet sahibi olmayı tercih ederler. We prefer playing. They would rather do bungee jumping than, would rather than ifadesi kullanayım araya. They prefer maths to science. Matematiği fene tercih ederler. They would rather buy a summer house than stay at a hotel. Onlar bir yazlık ev almayı tercih eder otelde kalma yerine.